Aşağıdakilerden hangisi Servet-i Fünun edebiyatının özelliklerinden biri değildir? A. Sone, terzerima gibi nazım biçimlerinin benimsenmesi. Ne yapıyorduk biz Tanzimat'ta? Yeni konulara yönelsek de şekil olarak eskiyi benimsiyorduk. Yani kolay kolay eski şekilden sapamıyorduk. Servet-i Fünun'da ne oldu? Sone ve terzerima bizim edebiyatımıza geldi, denenip kullanmaya başladı, başlandı. A şıkkını eliyorum. Aruz vezninin kullanılması. Tanzimat döneminde yer yer yazarlar bizim milli veznimizin hece olduğunu, hece kullanmamız gerektiğini söylerdi. Fakat bunu uygulayabilmişler miydi? Maalesef e, uygulayamamışlardı. Bu Servet-i Fünun'da da maalesef devam etti. Hatta işte ço-, çok köylü vezni bile dendiği olmuştur. B şıkkını da bundan ötürü eliyorum. Romanlarda olayların genellikle İstanbul dışında geçmesi, hiç de böyle bir şey yoktur. Salon edebiyatı bile denir hatta Servet-i Fünun edebiyatı için. Olaylar genellikle İstanbul'da geçer, hatta ve hatta konak hayatının ele alındığı romanlardır bile diyebiliriz. D'ye de bakmak istiyorum. Nazmın nesre yaklaştırılması. Bu da doğru bir ifadedir. Tevfik Fikret bunun öncülerindendir. E'ye bakıyorum. Yabancı sözcüklerle yüklü bir dil kullanılması. Bu da doğru bir ifadedir. Tanzimat'ta sadeleşme e, amaçlanırken bu Servet-i Fünun'da sözlük sözlük karıştırmalar yapılıp kullanılmayan, duyulmayan, bilinmeyen kelimelerle tamlama üretme yoluna kadar bile gidecektir. Doğal olarak e, E şıkkım da doğrudur. C şıkkı yanlış şıktır. E, olaylar İstanbul dışında değil, bizzati İstanbul'da geçer.